Durup geliyorum.
Dur ekranı düzeltelim.
Merhaba akşam bugün sizlerle kuzenim Atlas'la ve abimle tek blok oynayacağız.
Abim. Ben de kazacağım.
Arkadaşlar.
Çekil lan, o kadar genişlettik burayı. Aras ne vuruyorsun ya?
Atlas! Arkadaşlar ya düşüyordum.
Arkadaşlar ben de düştüm. Bugün kardeşim Aras'la ve kuzenim Atlas'la bence gıcık bir tek blok yaşayacağız.
Vallahi ya.
Uğraşma lan.
Bak.
Oğlum bir kere de ben kazanayım ya.
Bu ne, dur. Kırılmıyor.
Aynen. Dur lan herkes Aras blok tutuyor, yavaşlıyor.
Ana.
İnek çıktı.
Dur Berat.
Saman.
Oğlum hepsi bana geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar inek çıktı. En sonunda geldi. Arkadaşlar geliyor artık eve. Biraz ben de kazayım. Aa, düşüyordum lan.
Beyler alın.
Oğlum ben hiç kazanmadım, bu ne? Envanter boş.
Saman isteyen.
İneği doyur.
Samanı ne yaptın?
Al inek.
İneğe doğru git. İnekle bebek yaparsın.
Ana. Hayvan.
Abi ya.
Abi nasıl?
Arkadaşlar aa, güneşe bak lan.
Gerçekçi arkadaşlar.
Arkadaşlar güneş çok gerçekçi gözüküyor.
Oyun değişmiş lan.
Arkadaşlar oyundan mı güzel gözüküyor.
Bu arada arkadaşlar bana gelmiyor, niye?
Bir şey diyeceğim, birbirimizi artık birbirimizi artık ittirmek yasak.
Bana geliyor.
Ya Nay çekil.
Oğlum vurmayın.
Bilerek.
Nay çekil.
Tamam şu.
Ya Nay sana geliyor hepsi.
Aa bana geliyor lan hep.
Ekmek yaparız. Aa, pardon.
Lan Aras niye bana vuruyorsun?
Pardon.
Aras inekle beraber seninle geberdik.
Huş ağacı Allah.
Aras burada.
Aras sakın bana vur.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhammeden Atlas ve
Aras Bismillahirrahmanirrahim demese yoksa senin. Lan aya bak lan.
saman alın.
Arkadaşlar bak bir daha kimse birbirine vurmayacak. Dikkatli oynasın.
Aa fidan çıktı.
Ben verdim.
O aya, oğlum ay mı güneş mi lan bu? İki ay.
Bu ne lan?
Ay da var güneş de.
Ana.
Ana Aras ana diyor.
Anam.
Ne güzel be.
Anam altını kaçırdım. Allah.
Atlas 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 kaçırmış.
Bir şey diyeceğim, bundan sonra birbirimizi ittirmek yasak. YouTube yazıyor bakın arkadaşlar sağda da. Şu an herkes güzel, güzel.
Evet arkadaşlar.
Ay güneş, her şey çok güzel.
Haydi.
Arkadaşlar ayağı görüyor musunuz?
Bu arada arkadaşlar her videoda söylüyorum, sesimiz az gelebiliyor, çok gelebiliyor. Oyunun sesi çok olabilir.
Hayır ben şu an
Orada neresi lan orta? Ha, burası.
oraya odun koydum ya, görmüyor musun?
Aras çekil la. Ben de yapıyorum bir şey. Alanımızı gelişti genişletiyorum. Oğlum bütün eşyalar Aras köpeğine gidiyor. Ne yapıyorsun lan?
Saman yapacağım. Ekmek yapacağım.
Bu ne lan, domuz çıktı. Atın şunu.
Haram zıkkım olsun.
Sana haram zıkkım olsun lan.
Zıkkımı kendim uyduran, uyduran kişilerden on beş mi?
Öldü. Ana şarjım on beş çaldı. Neyse şimdi bir şey olmaz.
Oğlum Aras çok iyi yapıyor.
Ay tövbe tövbe Aras. Şunu kazarken düştüm sandım lan.
Ay. Blok yok.
Atlas, ben ekmek yiyeceğim.
Bana ne?
Oğlum yanlış yere yaptım ya.
Valla e, canınız, yemeğiniz azalıyor.
Bana ne?
Benim azalmadı mesela.
Aç kalırsa ben...
Azal. Baksana bir.
Eğer aç kalırsa ben seni yiyeceğim Aras.
Ben de.
Yiyemiyorsun ki.
Benim tadım daha güzel.
Ne alaka?
Ne alaka deme. Hadi gidelim.
Oğlum haram domuz çıktırıyor ya.
Haram zıkkım olsun. Hayda reklam geldi.
Oğlum düzgün blok çıkmıyor. Tavuk mu?
Acıktım.
Ay nerede? Ay burada, güneş burada.
Domuz çıktı.
Ay.
Lan domuz.
He.
Domuz attım aşağı.
Beni de Lan. Bana yapıyorum.
Alanımızı birazdan geliştir.
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor lan? Kim vuruyor lan bana?
Ben vurmadım.
Aras iş.
Kalp gibi bir şeyler oluyor lan. Ölümsüzlük mü geliyor?
Skovanı, skovanı ve ekmekler.
Ekmek.
Bana verin.
Ananı yiyeyim.
Su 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 su.
Ben yapacağım.
Ekmek. Tamam vereceğim vereceğim. Neyse devam ediyoruz.
Kalp.
Tamam. Neyse devam ediyoruz Atlas. Değil mi Atlas?
Hadi ekmekleri sandığa koyalım.
Lan.
Aa.
Ne oluyor?
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum, geri düzelteceğim.
İnternet gitti.
Ben de.
Yemek buldum, haberiniz olsun.
Mantar ineği çıktı.
Çiğ, çiğ var ama ya. Ateşimiz, ışığımız, hiçbir şeyimiz yok neredeyse. Ne çıktı?
Ana! Topraklar.
Neredesin? Neredesin Aras?
Çimler çıktı.
Ben de bakacağım lan. Aa tamam, bunlar önemli, ver ver.
Lan bir sürü.
Onları ben geliştiriyorum. Hayır ben. Tohum mu? Hangi tohumu?
Ya ağaç ya.
Ya ay tohumu değil. Bu arada hayır. Ben aldığı topraklarla adayı geliştiriyorum.
Tamam Atlas.
Atlas al.
Adayı geliştirmemiz lazım. Düşersen kötü.
Atlas! Önündekileri gördün mü? Al hepsini. Tavuk git lan oradan. Seni havumuza, Atlas havuzuna katmayız.
Ne oluyor? Bir şey soracağım. Mapleri ayak yapıyor. Haberimiz var. sekiz Eylül'de okul açılıyor.
Biliyoruz. Salak mıyız?
Neyse arkadaşlar devam ediyor. Atlas ne zaman geldi lan?
Oğlum siz bunları görmüyorsunuz mu?
Neyle ananı düştüm. Pardon arkadaşlar, küfür ettik ya.
Oğlum.
Oğlum gene az ne diyorsun ya, ne oldu? Oraya ben koyayım zaten onları Atlas. Oğlum buradaki ışıkları alsam olur mu ya? Alamıyoruz lan bir şey.
Alamıyoruz.
Sandık var. Büyülü kitap var lan. Alamıyoruz oğlum bir şey.
Alamaz.
Ya alamıyoruz hakikaten. Arkadaşlar bari şu bir şey alalım ya. Vuramıyoruz da lan şunlara.
Vuramazsın çünkü blok var.
Abi.
Oo, burada beleş topraklar da var.
Bak bir şey diyeceğim. Blok nerede ortada? Kapı yapmışlar adamlar.
Atlas o kapıyı kır.
Niye?
Yeni kapı aldım.
Ya Aras ya.
Oğlum Atlas orta nerede?
Olmaz.
Ortası nerede oğlum?
Lan Aras!
Aras neredesin?
Lan kırma! Ya Aras ya ne işe, ne işe yarayacak? Sanki zengin adayı çalışıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ya Aras ya çık. Be.
Niye?
Kızlar tuvaletteki kapıları benziyor ya.
Ana suya... Oğlum suya düştün.
Açıyorum lan kapıyı.
Suya düştüm abi. Geldim.
Niye yap diyorsun oğlum?
Ne oluyor lan?
Kızlar tuvaletindeki kapıyı kullanıyor.
Hayır ya.
<laughs> Atlas kızlar.
Kırdığınız yer neresi oğlum? Vurma. Oğlum niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Vurma! Vurmayın!
Sen vurma lan.
Kim vuruyor?
Kim vuruyor ya? Sen niye vuruyorsun?
Kavga etme. Kavga etme. Aa, aa.
Atlas.
Vurma.
Atlas al.
Aa, kavga et. Kavga etme. Aa.
Huş ağacı huş.
Yok hayır.
Al.
Demiyorum.
Ba
Evi yapıyorsun ya.
Oğlum burası boşluğun tekiymiş ya. Oğlum nerede lan?
Şurada.
Nerede?
Oğlum ya o kadar tahtayı bıraktım ya. Kıracağım.
Bende kazma var. Çekilin.
Zaten
Oğlum
Sen çekil, bende kazma var.
bana ne?
Kazma vardı ya. Kazma o kadar vardı.
Oğlum ne yapacağız ki?
Sağ ol.
Elmas kazma olsa anlayacağım ya. <laughs>
Arkadaşlar
Bu işi ben yapıyorum, sen yemekçilik yap git.
Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz sonumuza geldi.
Oğlum yanıma gelin.